Nurol Holding ailesi içerisinde yer alan Nurol Teknoloji, iki bin sekiz yılında savunma sanayinin en önemli ihtiyaçlarından biri olan ileri balistik zırh malzemeleri üretmek ve personel korumayla birlikte hava, deniz, kara platformları için hafif balistik çözümler geliştirmek üzere yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuştur. Nurol Teknoloji, kuruluşuyla birlikte kanunlar kapsamında Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı'ndan Milli Gizli ve NATO Gizli Gizlilik Dereceli Tesis Güvenlik, Üretim İzni, Balistik Test Merkezi Uluslararası N I J standartları kapsamında on yedi bin yirmi beş TÜRKAK akreditasyonu belgelerine, I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir ve O H S A S on sekiz bin bir sistem sertifikalarına sahiptir. Nurol Teknoloji, deneyimli mühendis kadrosuyla ileri balistik zırh konusunda istenilen her türlü tehdit seviyesine göre hibrit balistik çözümler geliştirmektedir. Geliştirilen çözümlerin fiziksel, mekanik ve balistik testleri Nurol Teknoloji laboratuvarlarında yapılmaktadır. Üretim tesislerinde ileri balistik zırh çözümleri içinde kullanılan seramiklerle kompozit ürünler üretilmektedir. Bu ürünlerin entegrasyonuyla personel koruma için balistik koruyucu yelekler, balistik koruyucu kalkan, kalkan takımı, el kalkanı, siperlik ve balistik koruyucu kabinler, kara, hava, deniz araçları, sivil araçlar, iş makinaları ve yapısal korumaların balistik zırhlandırılmasında kullanılan balistik koruyucu paneller üreterek zırh sistemleri oluşturulmaktadır. Nurol Teknoloji, hassas ve gelişmiş üretim teknikleriyle her türlü tehdide karşı dayanıklı, uluslararası standartlara uygun, hafif ve ergonomik ileri seramik plakaların üretimini balistik koruma seviyesinde yükseklik, ekonomiklik ve çevresel dayanıklılık parametrelerine göre belirlenen alümina, silisyum karbür, bor karbür ve titanyum diborür kullanarak gerçekleştirmektedir.
Hibrit zırh çözümlerinin bir parçası olan balistik kompozit üretiminde yüksek performanslı kesintisiz elyaflar, değişik özellikler gösteren reçinelerle bir araya getirilmektedir. Kompozit ürünlerde yapılan tasarıma uygun olarak aramid, yüksek yoğunluklu polietilen ve karbon elyafla birlikte S iki E glass gibi ham maddeler kullanılmaktadır. Savunma alanında olduğu gibi sivil ihtiyaçlara yönelik çalışmalarıyla da başarıya ulaşan Nurol Teknoloji Anonim Şirketi, son sistem makinalarıyla dik milli kırıcılar için rotor kırıcı uç üretimi de yapmaktadır. Kuruluşundan bu yana geçen süre içerisinde Nurol Teknoloji Anonim Şirketi, dünyada örneği bulunmayan zırh çözümleri geliştirerek kullanıcılarına ve tüm paydaşlarına yaratıcı ürünler sunmaya devam etmektedir. Alanındaki en yüksek teknolojiyi Türkiye'ye kazandırmak vizyonuyla, dünyada gelişen malzeme içerikli teknolojileri takip eden, geliştiren ve uygulayan Nurol Teknoloji, deneyimli ve inovatif düşünceye inanan ekibiyle Türkiye'de olduğu kadar dünyanın da öncü kuruluşları arasındaki yerini almıştır.